Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Piper'la kupa kasacağım. Ben tura başlamıştım. Bunlar bot bu arada. Sıfır kupayım. Hop. Hop. Mermim çok yavaş fırlıyor ya. Şöyle var. Bunlar hiç bota benzemiyor. Baksana nasıl oynuyorlar. Hiç bota da benzemiyorlar. Eyvah. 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 Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır, ben vurmuyor bunlar. Öleceğim. Öldüm. Üçüncü olduk. Evet. Bu tura da başlayalım. Dur dur başlama. Yap. Neyse. İkinci hatta birinci olacağım zaten belli. Az önceki tur çok zor rakip gelmişti. O yüzden olamadım. Hop. Şunu da koyayım.
<laughs> Şöyle şu çalıları yoklayalım. Her an birisi çıkabilir. Bakın. Buradan bir tane Larry, Lawrie ve Crow çıktı. Gel buraya. Sen benden uzaklaşırsan yine de ben sana vurabileceğim. Öldü zaten. Sen mi yaptın onu? Görünür oldum. Eyvah, kaç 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 kaç. Baba anlayabilir ya. İkimiz de öldük. E niye bulaştın ki bana şimdi? Hadi sen ya, ölme ölme ölme. Neyse. Ama kava serisi geldi. Hmm. Ender. Süper Ender. İki tane. Ah. Çöp çıktı ya. Takımımda kit var ama e, seviyesi yok. Hiç seviyesi yok ki ya. Benimki en azından yedi seviye. yedi seviye Piper. Uzaktan vuracağım. Daha, daha iyi vuruyor çünkü. Aha, Edgar. Aa! Niye dibine giriyorum? Gel. Kaç. Hadi vur. Bay bay. Anne. Kaç. Bu benim peşimi bırakmıyor. Öleceğim, öleceğim. Ha, ölmeliyim. Kit. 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 Neredeler? Orada birisi var. Yine açıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bu karakteri bugün açtım. Bugün ilk kaos hediyeme bir tur kazanmıştım. Kaos hediyeyi verdi. Efsaneviden de Piper çıktı. Destansı. Patladı galiba. Gizemli.
Gizemli de durdu. Ne gidiyor? Piper'a kostüm. Pembe Piper. Neyse. Bunu seçelim bari. Pembe Piper'la bu Piper. Aynı.
I'm sugar and spice. Come get it.
Hop. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, hayır öleceğim, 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 öleceğim. <clears throat> Hadi Phoenix. Yes. Hmm. İndirirsek de açıyoruz yine de. Hop. Aa. Yay.
O. Ee, bastım. Aa, bunda net patladı. Evet. Aa, çöp çıktı. Takımda kim var? Meg. Meg var. Ama canı inanılmaz az. Yardım edin ya şu yükü. Edgar direkt bana gelmesi olmuyor muydu? Max, Max, Max. Me, niye Max diyorum ki? Meg bu. <clears throat> Hiç yardıma gelmiyor ki ya. Hmm. Ya niye, niye hep aynı şeyi yapıyor bunlar ya? Böyle bot mu olur arkadaş? İkide bir beni öldürüyorlar. Hadi öldür şunu. Hı. Anladım. Ya yeter. Neyse bu sefer en azından bana bulaşmadı.
Sugar and spice.
Hı, vur. Önünü kestim. Ya Edgar bak, sen eksik kal bari ya. Aa, Edgar. Edgar. Hak etti ama. sekiz bit. Ne yapacaksın? Bak, ultimle kaçtım ben. Ha, mega kutuyu da açalım. Kesin şu parlamayacak ya. Net parlamayacak. Evet, parlamıyor. Parlamadı. Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.